Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yani Brawl Stars oynayacağız. Acaba nasıl güzel oynayabileceğiz mi? Güzel oynayabileceğiz mi? Bilmiyorum. Ses çok açıkmış. Biraz kısalım ova. Kıs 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 ya. Şey gelmiş mi? Enerji patlaması. Olmaz bir şey olmaz. Biliyorum. Hadi. Hey. Başladım. Arkadaşlar zorluk çılgın şey oynuyorum galiba. Doktor Crow. İnşallah yenerim. Marmellar kedi biri var. Aldım ben bunu. Kaçma. Çok vuruyor arkadaşlar ya. Çok vuruyor. Hiçbir şey olmaz beni. Kaç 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 kaç. Haydi ya. Allah cezanı. Son anda kurtuldum. Geliyor. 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 Öldüm artık. Ölme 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 ölme. Ya abi mal mısın ya? Ben Frank almayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşım var At, Ata. Adı Ata. Ona da abone olmayı unutmayın. Adı Melda Kılıç. Yüzde on olmuş. Tarayı da yükseltelim. sekiz oldu Tara. Frank. Yükseltemiyorum başka Frank'i.
Okay.
Tara alacağım arkadaşlar. Net Tara alacağım. İnşallah yeneriz arkadaşlar bunu. Şey atacağım şeker şakanın kutusundan çünkü. Bu arada arkadaşım var bir daha. Adı Rüzgar Efe Akovalı. Ona, ona da abone olabilirsiniz.
Arkadaşım bu arada Atamel daha kupalı. Şey hmm, altı abonesi var diye beni kıskanıyor. Benim yirmi üç var ya. O yüzden. O yüzden doksan beşti arkadaşlar canım. Colt kaç. Colt kaç, Colt kaç, Colt kaç, Colt kaç, Colt. Colt geldim. Bas oğlum. Öldüm ya. Parayı da almadım arkadaşlar. Çok fazla ben Colt alacağım. Colt.
Time for trouble. Brawn and beauty.
Arkadaşlar bu arada Bravo Not Brawl Stars oynayacağım. O videom da gelecek.
Time, baby.
Haberiniz olsun. Alın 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 alın. Benim biraz sonra götürüyorum. Vurun lan.
<clears throat> Arkadaşlar canım çok az. Bir şeyler söyleyeceğim. Öldüm arkadaşlar vallahi. Kaç. Kol kaç. Kol. Bravo oğlum be. Ölme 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 ölme. Bu da korkmuş. üç, iki, bir. Bas.
Time for trouble. Bullet storm.
Çoktan götürüyorum şimdi korku. Korku ölmeseydin korku.
Bullet storm.
Ölecekler lan. Hadi lan. Öleceğim arkadaşlar. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Rico ölme sakın Rico. Tamam. Colt geldi, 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 Colt. Ölme Colt. Colt kaç. Colt kaç. Colt kaç. Colt kaç. Colt. Vur. Hadi be. Hadi oğlum. Hadi alacağız lan biz şunları. Öldüm. Colt kaç. Colt kaç, Colt kaç, Colt kaç, Colt kaç. Sen Colt kaç, Colt. Colt. Ölecek net. Colt kaç. Colt. Colt. Colt kaç. Colt aptal mısın Colt? Beyinsiz misin Colt? Mal mısın Colt? Arkadaşlar bu arada Colt çok can götürüyormuş. Ben Colt'la gireceğim bir de. Bu arada arkadaşım vardı yine bir tane. Onun adı da <clears throat> Ensar Yalın. Onun, ona da abone olursanız sevinirim. Bakın vurun şuna. Vur. Barley bir bok yapmıyorsun ki sen Barley. Al işte korona aldım. Sonunu kastım. Öldüm arkadaşlar. Shelly kaç. Shelly kaç. Shelly kaç. Shelly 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 kaç. Shelly kaç. Shelly kaç. Shelly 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 kaç. Shelly kaç. Shelly kaç. Shelly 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 kaç. Shelly. Gelin.
<clears throat> Hay Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar Allah cezanı ya. Tam da önüme attı ya. Aptala bak. Barley kaç, Barley kaç, Barley kaç. Barley mal mısın Barley? Barley mal mısın? Aptal mısın? Gerizekalı mısın? Boktan boktan şeyler geliyor.
Brawn and beauty.
Gold çok veriyor. Oha, üç, üç, ikisi de gold. Üç tane gold var oğlum.
Brawn and beauty.
Beyler hepimiz aynı yere gidelim. Bunu ben çekiyorum size. Çekiyorum size. Alalım. Vur kankacım. Kanka öleceğim ben ama.
Selfie time. Prime time, baby. Selfie time. Bullet storm. Bullet storm.
Kanka abartmayın ama ya.
Brawn and beauty.
Colt çok veriyor hasar. <clears throat> Ben bir daha geçeyim. Colt bayağı veriyor hasar. Hadi lan bir daha geçeyim. Colt alalım. <coughs> Oo güzel. <clears throat>
Time for trouble.
Beyler hepimiz birine gidelim. Hepimiz. Ölecek lan bu.
Selfie time. Not the face. Bullet storm. Prime time, baby. Bullet storm.
Alacağız lan galiba. Ölecek.
Prime time, baby. Not the face. Not the face. I want my mommy.
Kaç kaç lan kaç. Belki yeneriz lan hadi. Hadi oğlum otuz üçler hadi. Vurun lan vur. Gaz vur şuna gaz. Vur. Lan vurun. Canları az zaten. Geldim oğlum, sakin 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 geldim. Geldim. Öleceğim. Öldüreyim bari. Şunu öldüreceğim. O değil lan, yirmi dokuz var lan. Çılgın olmasınlar. Koruma geldi, koruma geldi, koruma geldi, koruma geldi. Allah cezanı vermesin. Son anda kaçtım da. Vur. Vurun lan şuna.
Not the face! I want my mommy!
Kanka kaç ya. Adamların canı yedi, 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 yedi.
Brawn and beauty. Sometimes you've got to fight. Brawn and beauty.
Arkadaşlar bir tane biri geldi buraya. Ya da atmam değil mi arkadaşlar? Attım attım. Atacağım şimdi. Attım arkadaşlar. Yo arkadaşlar yenemiyoruz yenemiyoruz. Adamların az önce canı yediydi. Dynamike'ı niye aldınız oğlum?
Brawn and
İndir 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 indir. Çok can götürmeye çalışın. Çok can götürmeye çalışın. Allah cezanı ne kaçın. Mal. Vur. Vur oğlum vur. Vurun lan. Vurun lan. Rico vur şuna. Rico vur. Rico vur. Rico vur. Biri bizi izliyor bu arada arkadaşlar. Allah cezanı ya. Allah cezanı ya. Allah cezanı ya.
I want my mommy!
Öldüm arkadaşlar. Kaçsana. Kaçsana. Aptal kaçsana. Kaç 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 kaç. Bravo be oğlum be. Ne çıktın sen ya? Kaç. Bunlar zor. Şunun canı da full. Bravo oğlum Rico.
Time for trouble.
Kanka buna basın. Buna vur. Allah cezanı, ikiniz de mi öldünüz ya? İkiniz de mi öldünüz ya? Geliyor bir tanesi. Bunun canını gönder götürmeye çalışın. Canım çok az. Sen nesin be Dynamite be? Bravo be. Kaç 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 kaç. Ölürsen dedim, ölürsen. Bravo be Dynamite, sen ne çıktın ya? Sezon olmasına daha var. elli üçler. Hadi oğlum elli üçler. Öldüm ben. Dynamite kaç. Dynamite kaç. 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 Kaç bravo oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Helalsin be Dynamite. Sen neler yapıyorsun ya? Çok iyiyiz oğlum. otuz dokuzlar hadi. Öldürelim lan şunu. Kardeşim. Canım çok az arkadaşlar. İkiniz, ikisi de öldü. Gel. Aa, Dynamite geldi. Vurun lan. Dynamite vur, kırk yediler Dynamite. Bravo be Dynamite. Ölecek. Ölecek vallahi ölecek. Öldürdük. Bravo oğlum. Artık ne ara oldu oğlum bunlar? Öldüm Dynamite kaç. Dynamite kaç. Dynamite. Bravo be oğlum be. Ne çıktın sen ya? Kaç. Hadi lan elliler hadi. Vur, vur Dynamite. Dynamite vur. Dynamite vur. Dynamite vur şunu. Vur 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 kırklar vur.
Vurdum. Ultimi attım. Ulti atın lan şuna. Bek ulti atma, ulti atma. At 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 at. Allah cezanı ya. Çılgınlaştı. yirmi beş oğlum hadi. Hadi lan yirmi beşler hadi. Hadi. yirmi oldu. Hadi. Allah cezanı vermesin. Adamlar on iki be oğlum be. Hadi ya on ikiler ya. Mal mısınız ya? Yürü git Spartan neyse.
Brawn and beauty.
Arkadaşlar yine kazanamadık. Dynamike biliyorsunuz. Dynamike çok iyi oynadı. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar. Şeker mi şaka mı kutusundan açacağım. Hadi inşallah.
Time for trouble.
Hadi.
Not the face.
Öleceğim, yardıma gelin buraya. Beyler. Oğlum bizimkilerin yarısı yok.
I'm too pretty.
Bravo lan. Dur biraz. Bekle biraz. beş, dört, üç, bir. Geldim geldim geldim. Sakin ol sakin ol geldim ben. Bırak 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 bana bırak bana bırak bana bırak bana bırak bana bırak bana bırak. Bana bırak kaç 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 kaç. Arkadaşlar
Brawn and beauty.
olmadı. Olmayınca olmuyor demek. Yani. Arkadaşlar bu arada Boralo'yu da takip etmeyi unutmayın. Nulls Brawl'u da açacağım. Arkadaşlar son maç yapacağım. Son bir maç.
Hadi oğlum ya. İlhan abi Türk Bora'yı takip etmeyi unutmayın. BoraLo'yu takip etmeyi unutmayın. Ferit'i takip etmeyi unutmayın. İnşallah. İlk uzun videom arkadaşlar bu arada bu da. Zaten bakabilirsiniz ona da. <clears throat> İnşallah yenerim arkadaşlar. Şimdi şakamı çek, çekerim şakamı kutusunu açarım. Öyle kapatırım videoyu. Şey yaptı, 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 bir daha attı, bir daha attı, bir daha attı, bir daha attı. Canım çok az. Canım çok az. Öldüm. Canım çok az. Durdum bekledim. Ayrılık girdi başa. Suya döndü. Nay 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 nay. Nay nay nay. Önümdeymiş ya. Ayrılık döndü başa. Suya döndü. Etkisiz ki. Vurun lan şuna. yetmiş ikiler hadi. Kaçtı bak kaçtı. Kaçın lan kaç. İkisi de öldü al işte. Ayrılık. Alın lan şunu. İkili geliyor. Çok zorlar. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim arkadaşlar ya. Hadi oğlum ya. elli yediler bak. Çılgın olmasın. Çılgın olmasın. Ha. Çılgın olmasın bak. Vur lan bir tane. Cam basıyorlar galiba bu adamlar. Vurun lan şunu. Arkamda, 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 arkamda. Al işte ya. Oğlum.
Deliye dönecekler. Vallahi. Döndü.
Bullet storm. Prime time, baby.
Alabiliriz lan hadi. Deliye de geçti. Alın lan hadi şunu. Vur lan. Öl artık. Öl artık. Öl artık ya. Dört dört sıkıntı yok. Dört oldu. Oldu. Beyler kaçın. Beyler kaçın sadece.
Prime time, baby.
O ebesinin nikahı. Ebesinin nikahı kanka, ne yapıyorsunuz siz? Abartmayın. Neyse arkadaşlar, bu son videomdu. Tekrardan videoya görüşürüz.